Herkese merhaba. Nihal'den Kolay Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 bezeli börek hazırladım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, kat kat olan bu börek tarifini kaçırmayın. Hemen ben malzemelerime geçmek istiyorum. Kabın içerisine 2 adet yumurtamı alıyorum. Üzerine 1 çay kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt. Güzelce bunların hepsini karıştırıyorum. Bunları karıştırdıktan sonra unumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Yumuşak bir hamur yoğuracağım. Elime yapışmayacak fakat. Spatulamla tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Çok az malzemelerle çok lezzetli bir börek sizlere hazırlıyorum. Herkesin evinde olabilecek malzemelerle. Bu hamurun bir özelliği de mayalanması yok, bekletilmesi yok. Direkt hamurumu yoğurur yoğurmaz güzel bir şekilde yoğuracağız fakat hamurumuzu. Sonrasında hemen açacağız. Unumu kontrollü bir şekilde döküp karıştırma işlemime devam ediyorum. Hemen yoğurma aşamama geçeceğim sonrasında. Hamurum kıvam alana kadar yoğurma işlemime devam edeceğim. Ortaya çok lezzetli, çok güzel bir börek tarifi çıkıyor. Hamurumu yumrukluya yumrukluya yoğurma işlemime devam ediyorum. Bir müddet burada yoğurduktan sonra masamın üstünde yoğurmaya geçiyorum. 5-10 dakika yoğuracağız hamurumuzu. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel börek çıkar ortaya. Çok kolay bir şekilde hazırlanıyor. Dediğim gibi mayalandırma derdi yok. Bekleme derdi yok. Kabartma tozu yok. Sadece karbonatla yapılan bir hamur. 4 tane bezem hazır. 4 bezeyle yapılacak. Diğer bezelerimin üzerini kapatıyorum kabuk tutmasın diye. Bir tanesini alıyorum. Hemen ilk olarak elimle açıyorum. Burada özelliği unumuzu bolca dökeceğiz. Hamurun özelliği. O şekilde açmaya devam edeceğiz.
Büyütebildiğim kadar parmaklarımla hamurumu büyütüyorum. Sonrasında oklavayla açacağım. Şimdi oklavamla hamurumu açıyorum. 4 tane bezemi de bu şekilde açacağım. Bir tepsi büyüklüğünde. Sonrasında bir tane bezemi alt taban olarak kullanıp diğer bezelerimi de kesip üzerine alacağım. Bir bezemi ilk olarak önce iki eşit parçaya, sonra tekrardan böleceğim. 4 parça yapacağım. Hamurumu açmaya devam ediyorum. Elimle, oklavamla çekiştirerek. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz hala tamamen ücretsiz YouTube kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olup sonrasında da bildirim zilini açarsanız da bir sonraki tariflerden haberdar olursunuz. Hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Ufak da olsa beğeni ve yorum da bırakırsanız ben çok mutlu olurum. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum tabağımın içerisine. Yeterli zaten 4 hamura. Hemen onu üzerine sürüyorum. Şimdi peynirimi koyacağım içerisine. Sonra bıçakla keseceğim hemen. Bıçağımı alıyorum, kesiyorum. Diğer hamurumu da kesiyorum. Hepsini peynir koyup üst üste koyuyorum. Evet. Diğerini de üstüne koyuyorum. Diğer bezemin açmış olduğum. Şimdi diğerini alt taban olarak kullanıyorduk. Yanlardan kapatıyorum. En sonunda üstüne kapatıp elimle bastırıyorum. Büyütüyorum. Büyütebildiğim kadar büyütüyorum elimle bastırıp. Diğer hamurumu da aynı şekilde açıyorum. Tepsimin içerisine koyuyorum. Yumurta sarısı sürüyorum üzerine. Sonrasında 200 derecelik fırınımda alt üst ayarda pişiriyorum.
Ben burada bir tane yapmış olduğum hamurumu dilimlere ayırmak istiyorum. Diğerini de ayırmayacağım. Bir tanesini öyle yapacağım. Bir tanesini de dilimlemeden bırakacağım. Siz karar verin bakayım. Dilimleyerek mi güzel, o şekilde mi güzel? Dilerseniz üzerine susam da serpebilirsiniz. Çörek otu da serpebilirsiniz. Bıçağımı aldım. Ortadan ikiye kesiyorum. Bir tanesini dilimliyorum. İstediğiniz boyutlarda dilimleyebilirsiniz. Çok çabuk hazırlanan, çok lezzetli bir börek oluyor. Denediğiniz zaman bu tarifi çok seveceksiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Evet, böreğim hazır. Dilimlenmiş hali, dilimlenmemiş hali. Çıtır çıtır yumuşacık, üstü çıtır, içi yumuşacık. Çok lezzetli bir börek oldu. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileklerimle. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Böreklerimi dilimliyorum. Son olarak da sizlere hoşça kalın diyorum.